Ramazan topu aldı. İyi pas sol tarafa. Burhan. Çok şık çalım. Pas isabetli değil. Şimdi Muzaffer topla iyi gitti. Mehmet Ali ile oynadı. Kaptan Mehmet Ali çevirdi. Muzaffer vurdu. Harika bir gol. Eşrefpaşa maça golle başladı. Şimdi İlker kontrol etti topu. Pası geçmedi. Emre kazandı. Emre'nin pası. İlker araya girdi. Şimdi araya girdi orada. İçeriye taç kullanıldı. Şimdi Ramazan. Ramazan çekti topu. İleriye gönderildi. Muhammed. Muhammed Ceylan yükseltti. Ramazan gelişine vurdu. Çok sert bir şut. Top. Şimdi pası Mehmet Ali pasını verdi. Zekeriya Bozok kaptırdı. Burhan çevirdi içeriye. Vurdu Ramazan. Dönen top kaleci. Taç kullanıldı. Şimdi Numan çevirdi. Şutunu çekti. Caner pası geçmedi. Erdem. Ortada Muhammed Ceylan. Ramazan'la oynadı. Ramazan. Baktı arkadaşlarına. Eren'le oynadı. Eren verdi pasını. Tekrar Eren. Ortası. Muhammed Ceylan vurdu kaleci. Bunu çekti kaleci Caner. Çok iyi kurtardı. Topu da uzaklaştırdı. Şimdi İlker. Yükseltmek istiyordu. Topu kaptırdı. Ramazan çok şık çalım. Ramazan topla gidiyor. Ramazan şutunu çekti. Üstten dışarıya gitti top. Gitti. Taç. Top Muhammed'de. Muhammed. Şimdi Ramazan pasını verdi Muhammed'e. Orada ters müdahale. Son anda çizgide çıkardı. Emre vurdu. Üst direkten döndü.
Vallahi battık ya.
yediye on geçiyor. İşaret verildi. Gürkan topun başında vurdu. Barajdan sekti top. Korner. İlker'den. Şimdi Numan geldi, kazandı topu. Numan kurtardı oradan topu. Numan arkaya pası. Geçmedi, Caner'de kaldı top. Gürkan topla gidiyor. Pası Ramazan'a, iyi pas. Muhammed Ceylan gelişine vurdu. Çalımlar Numan'dan ama son hamleyi yapamadı. Korner kullanıldı. Berat. Berat Kaya uzaklardan vurdu. Üst direkten dışarıya gitti. Zekeriya kısa pas oyunu başlattı. Berat Kaya. Berat. Tehlikeli hareketler defansta. Muzaffer kontrol edemedi. Gürkan kazanlar topu. Behzat. Behzat şutunu çekti. Harika bir gol. İkinci yarıda oyuna girdi Behzat. Ve Muhammed şutunu çekti. Barajdan sekti top. Taç. Taç şimdi kullanıldı. Mehmet Ali. Mehmet Ali pası geçmedi. Erdem uzaklaştırdı. Şimdi Behzat vurdu. Direkten döndü. Emre sağ tarafa oynadı. Eren. Ortada Muhammed Ceylan. Geçmedi top. Şimdi Emre indirdi. Muhammed kaptırdı topu. Numan. Etkili geliyor Eşrefpaşa. Mehmet Ali. Kaptan Mehmet Ali vurdu. Caner son anda çıkardı. İlker. Orada hakem devam dedi. Şimdi Mehmet Ali pası geçmedi. Zekeriya. Bir pas daha. İlker önünde kaldı. İyi çevirdi. Numan. Numan geçti rakiplerini. Numan pasını verdi. Hiçbir arkadaş yok orada, hakem penaltı noktasını gösteriyor. İşaret verildi. Kaptan Mehmet Ali topun başına vurdu. Harika bir gol. Eşrefpaşa iki bir öne geçiyor Mehmet Ali'nin golüyle. Santral oyun başladı. Gürkan. Muhammed Ceylan. Muhammed şık çalımlar. Muhammed geçti, vurdu. Harika bir gol. Harika bir gol Muhammed'den.
Uzun gönderildi. Şimdi Numan aldı önüne. Kaleciyle karşı karşıya Numan. Erdem araya girdi. Erdem'den kritik verdiler. Çok şık paslar. Muhammed çok iyi geçti rakibini. İçeriye çevirmişti. Orada Gürkan kontrol edemedi. Taç. Taç şimdi kullanıldı. Muhammed geçti rakibini. Muhammed. Şut Muzaffer. Çizgide çıkardı topu. Muzaffer sağına çekti. Şut. Orada rakipten dönmüştü. Hakem devam dedi. Şimdi Ramazan. Pası Emre. Tekrar Ramazan. İçeriye çevirdi Mehmet Ali. Muhammed önünde kaldı, vurdu. Mükemmel bir gol. Önünde kaldı. İşaret verildi. İlker kaleye doğru, üst direkten dışarı gitti top. Uzak. Eren uzun gönderdi. Mehmet Ali. Mehmet Ali aradan çok iyi pas. Numan kontrol edebilecek mi? Etti. Şimdi verdi pasını. Muzaffer vurdu ve gol. Muzaffer attı. Asist Numan'dan. Gol Muzaffer'den. üç üç oldu skor. Uzun gönderdi Gürkan. Kafayla indirdi. Tekrar Gürkan'da top. Pasını verdi Emre'ye. Emre çeviremedi. Şimdi Berat, Mehmet Ali. İlker iyi pas Numan'a. Numan kontrol etti. Vurdu Numan. Az farkla dışarı gitti top. Bir taç daha. Eşrefpaşa kullanacak. Top İlker'de. Geriye döndü Zekeriya. Zekeriya orada tehlikeli bir pozisyon olabilir. Burhan topla gidiyor. Burhan şutunu çekti ve gol! Burhan. Oyuncu değişikliği. Top Numan'da.
Oyna, tamam geldi oyna zaten. Avantajı bulunuyoruz şu anda bak. Herkes defansta zaten şu anda.
Numan, Numan şutunu çekti ve gol! Numan şutunu çekti ve gol.
İşaret verildi. Burhan. Gürkan uzaklardan vurdu. Maçın hakemi maçı bitirdi.